Beyefendiler, genç kardeşlerim, delikanlılar, bacılarım, hepinizi yürekten selamlıyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyorum. Evet, bir bayramı daha güzellikle, mutlulukla, muhabbetle, sevgiyle, irfanla karşılıyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla nice bayramlara sağlık ve huzur içerisinde Cenab-ı Hak hepimizi erişmeyi nasip etsin inşallah. Değerli hemşehrilerim, dedemli hemşehrilerim, eminim burada Hisarlık'tan köylülerimiz, Dedemli'den ve çevre köylerden pek çok hemşehrimiz var. İşte şenliğin, muhabbetin anlamı bu. Birlikte olmak, paylaşmak, mutlu olmak, bu coğrafyayı teneffüs etmek, buraların kıymetini bilmek. Buralarda büyüyen her insan, her kardeşimiz, her arkadaşımız dünyanın neresine giderse gitsin, evet yine bu toprakları özler. Pınarı özler, bu taşları özler, buraların tozunu yutmayı özler. Evet, ben hep özlüyordum, her sene yaylaya geliyordum. Yan tarafta dedemli kardeşlerimizle çok maç müsabakası yaptık. Bazen biz yendik, bazen onlar yendi. Ama bir şey değişmedi. Hep kardeşlik, hep muhabbet, hep komşuluk. Bugün de görüyorum ki beraberiz. Bugün de görüyorum ki yaylanın hakkını veriyoruz. Şenliğin hakkını veriyoruz. Güzelliğin hakkını veriyoruz. Cenab-ı Hak bu muhabbetimizi, bu sevgimizi, ülke sevdamızı, toprak sevdamızı, bu coğrafyayı sevmeyi bize asla unutturmasın. Sevginiz, muhabbetiniz daim olsun. Kardeşliğiniz daim olsun. Şenlikleri hep böyle güzel yaşayalım. Bu coğrafya bu şenlikleri hak ediyor. Ülkemiz hak ediyor. Bayrağımız hak ediyor. Ezanımız, birlikteliğimiz, kardeşliğimiz hak ediyor. Ama bizler de her zaman o ezana, o bayrağa, o toprağa, o ceddimize, Fatih'e, Alparslan'a ve bu toprakları bize emanet eden tüm ceddimize layık olmaya çalışıyoruz. Hazır müzik başlarken Sözü çok uzatmak yersiz olur. Ben bugün sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Allah'a hamd ediyorum. İnşallah daha nice günlerde birlikte olmayı, sizlerin hizmetinde olmayı, bu coğrafyaya hizmet etmeyi ve sizlerin kardeşiniz olarak ülkemizi Ankara'da partimizin milletvekili olarak mecliste temsil etmeyi ve sizlerin duasıyla sizlere layık olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize sevgi sunuyorum, saygı sunuyorum, hürmet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gelirken Üçpınar'a uğradık. Orada da çok büyük coşku vardı Üçpınar Yaylası'nda. O yüzden biraz geciktik. Ama bu coşku var ya, inanın her şeye değer. Zaten program devam ediyordu. Ben de sizin bir parçanız oldum. Hepinize hürmet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sevginiz, muhabbetiniz bol olsun inşallah. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.